Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mescitte, e, mecliste oturuyorlar. Sahabe sordu, dedi ki ya Resulallah, Cebrail aleyhisselam gecikti. Neden gecikti? Efendimiz de onlara buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, neden gecikmesin ki? Bizimle birlikte bir takım adamlar var ve bu adamlar misvak kullanmıyorlar. Şimdi inceliğe bakar mısınız ya? Şimdi sen diş fırçalamayı önemsemezsin mesela diyelim. Burada yoktur ama hayatında diş fırçalamıyorsun. Ha, bazı adamlarda sıkıntı olmayabilir bu. Bunda bir şey yok ama yani böyle ağız efendim kokuyor, leş gibi insanlara rahatsızlık vermek burada önemli. Rahatsızlık verme meselesi. E şimdi böyle bir misvak da sünnet efendim dişleri temiz tutuyor. Bu yok. Efendimiz misvak kullanmazsınız. Bıyıklarınızı kısaltmazsınız. Ondan sonra e, tırnaklarınızı kesmezsiniz. Af buyurun, kasıklarınızı tıraş etmezsiniz. Cebrail neden gelsin ki buyuruyor. Şimdi aman ya Rabbi, yani Peygambere aleyhissalatü vesselam gelecek Cebrail aleyhisselam. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu ifade ediyor. Yani o Cebrail'in gelmesine engel olan ben değilim. Sizler etrafımda bulunanlarsınız. Dolayısıyla düşünsenize kişinin kendisinde bu noktada bir eksikliğin olduğunu. Yani devamlı işte e, pislik üzere dolaşıyor. Yani af buyurun, kasık tıraşı kırk günlük bir fetva süreci var ama adamın affedersiniz orman gibi olmuşsa bu adamın feyiz alma durumu söz konusu değildir. Anlatabiliyor muyum? Değildir. Mümkün değil. İstediğin kadar, bak bunu iddialı bir şekilde söylüyorum. İstediğin kadar e, dış anlamda böyle bir takım kendince manevi hazlar oluşturmaya çalış ama mümkün değil. Şöyle bir düşünün. Bunlar bizim müdahale edebileceğimiz durumlar arkadaşlar. Onun için bunları tekrar tekrar söylüyorum. Temizlik konusu, efendim ona göre temiz kokma, efendim ona göre e, temiz kıyafetler. Bunların hepsinin inanın çok ciddi anlamda etkileri var. Psikolojik olarak bizi namaza hazırlama yönünde. Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor. Hatta Allah'ın ifadesiyle ya beni Adem huzu zinetekum inde kulli mescidin ya. Ayet-i kerime görüyor musun yani? Mescide Allah'ın ifadesiyle en güzel şekliyle gideceksin. Çünkü veya namaz kılacağın zaman da en güzel surete kılacaksın. Çünkü Allah'ın huzuruna çıkıyorsun. Bu basit bir hadise değil. Meşayihten nakledilir. Af buyurun. Bazıları var bu işi zorlamışlar yani. Ne anlamda zorlamışlar? Helaya girdiği kıyafetini çıkartıyormuş. Neden? Çünkü helaya girdim, orada bir sinek efendim pisliğe kondu. O sinek gelir benim kıyafetime konar diyerekten böyle bir en ufak bir sinek dahi orada bir pislik taşır, bir necaset taşır diye kıyafetini çıkartanlar var. Bu kadar hassas olanlar var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam boşuna buyurmuyor kabir azabının işte idrar meselesi. Neden? Çünkü çok hassas bir mesele. Bizim öyle basit aldığımız gibi değil. Hafife aldığımız gibi değil. Bu işi ne kadar önemserseniz arkadaşlar, özellikle izleyen kardeşler, ne kadar önemsersek, namaz kılamıyorum hocam diyenlere ben bunu söylüyorum.
Helal aran nasıl diyor. Ne anlamıyor. Helal ara nasıl? Tuvalet aran nasıl? Budur işte tuvalet aran. Tamam mı? Yani son derece efendime söyleyeyim. Temizlik üzere bu iş olursa Allah'ın izniyle namaz kılma iştiyakı da artacak.